Harbi Teknoloji kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar iletiyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Jieshuo ekran okuyucu kullanan kullanıcıların genel anlamda sıkça yaşamış olduğu bir problemden bahsedeceğim bugün sizlere. Özellikle WhatsApp'ta sesli mesaj göndermeden önce bir uyarı mesajı ile karşılaşılmakta. O da şöyle ki, hemen dinleteyim.
Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Kaydı iptal etmek için sola kaydırın. Kaydı kilitlemek için yukarı kaydırın. Göndermek için serbest bırakın.
Bu bir zaman sonra çok can sıkıcı bir durum haline gelmekte. Bunun çözümü yok mudur? Var, evet, ama tam anlamıyla kapatamasak da en azından uzun uzatıya yerine kısa bir mesaj haline çevirme şansımız var. O da şöyle ki, bir kez daha dinleteyim.
Sesli mesaj düğme. Kaydetmek için çift dokunup basılı tutun. Kaydı iptal etmek için sola kaydırın. Kaydı kilitlemek için yukarı kaydırın. Göndermek için serbest bırakın.
Evet, okumuş olduğu bu mesajı kopyalıyorum. Kopyalamak için öncelikle tek parmağımla önce yukarı sonra sağa hızlıca kaydırma yöntemini kullanarak eylem menüsünü açıp buradan seçim menüsü diyorum.
Eylem menüsü. Seçim menüsü. Seçim modu.
Ardından
İptal seçili, kaydı seçili değil. Tümünü seç düğme.
tümünü seç diyorum ve kopyala seçeneğini tıkladıktan sonra Jieshuo'nun ayarlarına kısa yoldan erişiyorum.
Kopyala düğme.
Neydi? Önce aşağı sonra sağ hızlıca kaydırma yöntemiyle tek parmağımla önce aşağı sonra sağ hızlıca kaydırarak Jieshuo menüsüne ulaşıp buradan Jieshuo ayarları diyorum.
Ana menü. Jieshuo ayarları. Jieshuo artı.
Ardından
Hareket ayarları. İçerik okuma ayarları.
içerik okuma ayarları,
İçerik okuma ayarları. İçerik filtreleme ayarları.
içerik filtreleme ayarları
İçerik filtreleme ayarları.
ve
İçerik kara listesi bu seçeneğin etkinleştirilmesi, özel etiket eklemeye ilişkin sorun.
içerik kara listesine tıklıyorum.
İçerik kara listesi.
Daha sonra sağ üst köşede oluştur seçeneğine tıklayıp karşıma gelen uygulama listesinden WhatsApp'ı buluyor.
Oluştur. Bir uygulama seçin. Hüsinerci. Hüstart. Predefined Apsim.
Şöyle aşağıya doğru inelim.
Takvim deposu. Takvim. Tek telefon. Telefon.
WhatsApp bayağı aşağılardaymış.
Yazdırma sıralayıcı. Yedek yap, Wi-Fi Direct. WhatsApp.
Evet, WhatsApp'ı buldum.
WhatsApp.
Tıkladım.
Eklendi. Ekle düğme.
Ekle seçeneğini tıklıyorum.
İçeriği düzenle.
Ve daha önceden kopyalamış olduğum mesajı buraya yapıştıracağım. Yine aynı şekilde tek parmağımla önce yukarı sonra sağa kaydırma seçeneğiyle, kaydırma hareketiyle eylem menüsünü açıp burada
Eylem menüsü. Seçim menüsü. Kopyala. Ek kopyala. Yapıştır.
yapıştır seçeneğini bulup tıkladığımda Evet, okuduğu mesaj panoya yapıştı.
İçeriği düzenle.
Buradan tamam seçeneğini bulup tıkladığımda işlemimiz tamamlanmış demektir.
Tamam düğme. İçerik karalistesi. Türkçe, Türkiye, QWERTY klavyesi gizli.
Şimdi geri geliyorum.
İçerik filtreleme ayarları.
Tekrar WhatsApp'ın üzerine geri dönmüş olacağım.
Jieshuo artı. WhatsApp.
Bu sefer sesli mesaj gönderme, yani mikrofon düğmesine dokunduğumda
Sesli not kaydedici.
sesli not kaydedici, bir kez daha dinleteyim.
Sesli not kaydedici.
Evet, böyle kısa bir mesajla karşılaşmış oluyoruz. Evet dostlar, bugünkü videomuz böyleydi. Umarım sorununuza çözüm olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var ki zira daha çok kitlelere ulaşıp daha çok insana fayda sağlamak adına. Bir başka videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.